Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımları kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.